Mavi suların derinliklerinde yarım asırdan fazladır süngercilik yapan yetmiş iki yaşındaki Mehmet Baş, on sekiz metrelik Aksona Mancorna ismini verdiği teknesiyle ekmeğini denizden çıkarmayı sürdürüyor. Muğla'nın Bodrum ilçesinde Aksona lakabıyla tanınan yetmiş iki yaşındaki sünger avcısı Mehmet Baş, yaşamının elli yedi yılını geçirdiği denizlerden kopamıyor. Çiftlik Mahallesi'nde bin dokuz yüz ellide doğan sünger avcısı Mehmet Baş'ın çocukluğu hep denizle iç içe geçti. on beş yaşında usta çırak ilişkisiyle başladığı mesleği ona su üstünde ve altında çok sevdiği bir yaşam sundu. Bir daha denizlerden kopamayan Baş, Ege ve Akdeniz'in yarısından fazlasında sünger avcılığı yaptı, deniz turizmine hizmet verdi. Kendini denizin çocuğu olarak nitelendiren Mehmet Baş, şimdiye kadar birçok denizci de yetiştirdi. Baş, oğluyla Bodrum'un koylarında on sekiz metrelik klasik tirhandili ile Mavi Tur'da yerli ve yabancı turistlere hizmet vermeyi sürdürüyor. Teknesiyle özdeşleşen ve ilçede çok sevilen Mehmet Baş, vurguna karşı uygulanan emniyet durakları anlamına gelen denizcilik terimi Aksona lakabıyla biliniyor. Baş, süngerciliği yurt dışında anlatarak Türkiye'nin tanıtımı için de çalışıyor. Aksona Mancorna isimli teknesiyle bir Haziran'da üçüncü kez Sicilya'ya giden Baş'ın bu yolculuğu sekiz gün sürdü. Oğlunun da aralarında bulunduğu dört kişiyle çıktığı zorlu yolculuk sonrası Sicilya'ya ulaşan Baş, denizlerde kaybolup giden tüm denizciler anısına bir derneğin dokuz on iki Haziran'da düzenlediği festivalde konuşma da yaptı. Sicilya seferinden de bahseden Baş şunları ifade etti.
Mavi yolculuk, deniz süngercilik kültürüyle mavi yolculuğu birleştiren tek insanım hemen Türkiye'de. Bu kültürle onu harmanladım. Bütün dünyadan misafirlerim geliyor. İşte onlara e, ülkemi tanıtıyorum. E, su altını tanıtıyorum. Ülkem zenginliklerini ve kültürlerini onlara aktarıyorum. Bunlar da gurur duyuyorum. Buradan çıktım, hava şartları falan tabii zorluyor Ege dağlarına bazen. Dönerken buraya da ulaşamayacağım diye korktum hava şartlarından. Ege adaları şu Kiklades çok hava yapıyor. Bekledim orada üç gün. Bekleseydim hala bekliyor olacaktım. Uyduk hava şartlarına, yürüdük geldik. Çok yorulduk. Bir haftada anca kendime geldim. Ama güzel ülkem adına, denizcilik adına, uygarlık adına, hani uygarlık denizlerden geçiyor o yol. Ben ona inanıyorum. Bir deniz adamıyım. Benim okulum öyle öğretti beni. Çok mutluyum, gururluyum. Selam olsun.